Yiğidin yarinden önce sıraladığı, babası kadar saydığı Türkmenin kanadı Ahalteke atları. TRT Ahalteke Binicilik Kompleksinde Galkınış grubunun milli at üstündeki genç jokeylerinin ve Ahalteke atlarının performansını görüntüledi. Bayrama hazırlanan atlar ve jokeyler muhteşem görüntüler sergiledi.
Türkmenistan'da Ahalteke atları için her yıl Nisan ayında Türkmen Atı Milli Bayramı kutlanıyor. Kutlamalarda Galkınış Milli At Üstündeki Oyunlar grubu da sahne alıyor. 2007 yılında kurulan Galkınış grubu uluslararası festivallerde 5 kez dünya şampiyonu oldu. Farklı mesleklerde aralarında öğrencilerin de olduğu gençlerden oluşan grup üyelerinin ortak özelliği Ahalteke atlarına duydukları derin sevgi. Uluslararası Ahalteke At Sporu Kompleksinde atları iyi şartlarda beslemek ve yetiştirmek için tüm şartlar oluşturulmuş. Burada Galkınış grubunun antrenmanı için özel bir arena da mevcut. Her gün iki kez yapılan eğitim çalışmalarında ilgileniyor. Kendisinin de bu grupta Beyaz Kağan isimli bir atı bulunuyor. Ahalteke atı olan Beyaz Kağan, arka ayaklarında şaha kalkmış vaziyette 10 metrelik mesafeyi 4.19 saniyede tamamlayarak Guinness Rekorlar kitabına kaydedilmişti. Geçtiğimiz günlerde onun da bir yavrusu doğdu. Başkentin 140. Yılı münasebetiyle bu taya Aşkabat adı verildi. Safkan Ahalteke atı olan bu tayın doğumu ülkede sevinçle karşılandı. Tıpkı insanlar gibi oğlu, kızı, torunu gibi bir soy ağacı olan Ahalteke atlarına Türkmenistan'da büyük önem veriliyor.
Değerli izleyenler, bu haberle birlikte bültenimizin sonuna geldik. Yarın saat 21'de Avaz Haber'de yeniden buluşalım. Şimdilik hoşçakalın.